Merhabalar, bu videoda rafine şekersiz, unsuz ve süt ürünsüz bir pasta tarifim var. Eğer muz büyükse bir buçuk, küçük boylarda muz ise üç tane kullanmamız gerekiyor. Muz ve dut kurusunu pürüzsüz oluncaya kadar parçalamamız gerekiyor. Pastanın keki için gereken malzemelerin tümünü muz ve dut kurusu karışımına ekleyip çırpıyoruz. Bu işlem için bir çırpıcı kullanabilirsiniz veya benim gibi bir çatalla da yapabilirsiniz. Karbonatı birkaç damla limon suyuyla aktifleştirip öyle hamurumuza ekliyoruz. Kalıbımızı Hindistan cevizi yağı, zeytinyağı ya da sade yağ gibi yağlarla yağlayıp hamuru öyle ilave ediyoruz. Artık fırına girmeye hazır. Fırından çıkan keki bir fırın teli üzerinde soğuyuncaya kadar bırakıyoruz. Çikolata ve Hindistan cevizi yağını birlikte benmaride eritiyoruz. Kekimizi ikiye ayırabilir, arasına krema sürerek katlı bir pastaya dönüştürebilirsiniz. Ama ben bu kez sadece üstüne kullanmayı tercih ettim.
Pastanızı sevdiğiniz meyvelerle süsleyebilirsiniz. Çikolataya hemen hemen bütün meyveler çok güzel yakışıyor. Tabii bu narenciye türüyle de farklı bir lezzete bürünüyor. Ben evde bu meyveler olduğu için tercih ettim. Seçim sizin. Meyvelerle süslediğimiz pastamızı yarım saat kadar buzdolabında dinlendirdikten sonra servise hazır hale gelecektir.